Ekrana getireyim. E, sizin şu paylaşımınız bayağı e, olay oldu aslında. Kimisi kaynaklı gösterdi, kimisi kaynak vermeden gösterdi. Bütün yayınları takip etmeye çalıştım. E, fakat ben her seferinde benim ilkem gereğidir. Yani e, gazeteci arkadaşlarımın ya da kim paylaşırsa paylaşsın mutlaka e, onu ilk kim paylaştıysa onu ekrana getirmeye çalışırım. Eğer biliyorsam onun üzerinden giderim. E, şimdi Sena Düzgün'le ilgili bu paylaşımınızı bizimle bize anlatır mısınız aslında? Sizden dinleyelim.
Aslında en başa dönecek olursak, yani hani ipin ucunu kaçırmamak için, ya Diyarbakır sanki çocuklar ve kadınlar, işte kızlar üzerinde bir deney platosu e, ve e, çeşitli şekillerde böyle e, intihar süsü verilmiş ya da e, kendini öldürme süsü verilmiş. Aslında belki de perde arkasında ciddi cinayetlerin işlendiği e, olayların e, olduğunu görüyoruz. Mesela siz işte aylardır işliyorsunuz, Narin olayı hala aydınlatılabilmiş değil. Aynı şekilde e, Rojin de aydınlatılabilmiş değil. E, bunun üstüne bir de Sena geldi. Şimdi Sena'yı artık konuşuyoruz. Neredeyse Narin ve Rojin geri planda kaldı yani. Bu bile sonuçlanmıyor. E, şimdi e, mesela işte Rojin okuldan e, kaybolduğunda işte güvenlik kameralarının e, olmadığı bir yerde kayboldu. Kimin nereye götürdüğü belli değil. E, üstelik e, Van Gölü'nün e, böyle kıvrımlı tarafından diğer tarafına geçmiş bir şekilde cesedi bulundu maalesef. Yani ona bile bir kılıf uydurdular. İşte e, ya ben mesela çocukluğum, gençliğim Van'da geçti. Benim babam meteoroloji müdürüydü. Ben üniversiteyi bile Van'da okudum. E, oraları gayet iyi biliyorum. E, yani öyle akıntıya kapılıp böyle metrelerce, kilometrelerce sürüklenebileceğiniz e, bir yer yoktur. Yani böyle hemen yakında bulunursunuz eğer boğulduysanız, bir şey olduysanız ki. E, Rojin e, de, Van Denizi'ne, işte biz deniz diyoruz, Van Denizi'ne girmeden e, aslında kıyı şeridinde dolaşırken e, bir anda kayboldu ve sonrasında cenazesi bulundu. E, aynı şekilde şimdi Sena'ya bakıyoruz. Hayat dolu, neşe dolu, çevresindekilere yardım, yardım ulaştırmaya çalışan, fakir ailelere el uzatan, daha sonra hep neşeli videolar çeken, mesajlar paylaşan bir kız profili var. E, aslında işte Instagram hesabında. Hiç, hiç onu işte nedamete düşmüş bir halde görmüyoruz, karamsarlık görmüyoruz, üzüntüyü, üzüntüsünü paylaştığı zamanları e, görmüyoruz yani simayen. E, fakat nasıl oluyorsa bir gün e, ayın yirmi beşinde öleceğini e, varsayan bir tarih bırakılıyor Instagram hesabında ve sonrasında da bir defter ve asılı bir cenazeyle, cesetle e, bu dünyadan göçüp gidiyor Sena. E, şimdi paylaşımı ekrana getirdiniz, teşekkür ediyorum. E, orada e, bakın e, işte son cümlesini söyleyip e, telefonun şifresine kadar verdiği e, sayfanın arkası boş, yazılmamış ve esmer bir el tutuyor. Yani muhtemel erkek parmağı bile olabilir o. E, kimin eli olduğu belli değil fakat sanki bir e, hani bir ranza görseli var hemen önünde. Sanki bir yurtta çekilmiş e, ya da bir öğrenci odasında çekilmiş intibası uyandırmak için e, bir alan da tasarlanmış aslında. Yani mekan hazır, e, defter hazır, yazı hazır ve o tutan el kendisi yazmış intibası uyandırıyor. Oysa biz Sena Düzgün'ün videolarında, e, fotoğraf paylaşımlarında görüyoruz. Tırnakları gayet uzun ve bakımlı, elleri beyaz ve bakımlı bir e, kız e, eli var.
Sena'nın. Fakat e, defteri ve kalemi tutan e, ranzalı odadaki elde ise oldukça esmer, e, tırnakları kesik. E, hatta ya tırnak yapısına bakacak olursanız erkeklerin tırnağı, tırnağını andıran bir e, görüntü söz konusu. Yani bunların tamamının incelenmesi gerekiyor. Ve o sayfanın arkası e, temiz görünüyor. Yani arkasındaki sayfa yazılı değil. Fakat olay yeri incelemede eldivenli ellerin tuttuğu deftere bakılacak olursa arka sayfada e, yazılı hemen gözünüze çarpıyor. E, eğer e, Sena'nın son sayfası buysa arka sayfayı neden yazma gereği hissetti ve arka sayfada aslında neler yazılıydı e, onu bilmiyoruz. E, gel gelelim. Mesela ben harf incelemesi e, yaptığımda e, harflerin birbiriyle oldukça tutarsız olduğu, olduğunu gördüm. Çünkü örneğin e, Sena'nın yazdığı Z harfi e, kuyruklu ve ortasında çizgisi olan e, Z harfi. Fakat e, işte son sayfada e, ve bazı diğer sayfalarda Z harfinin normal alfabedeki Z'ye e, yakın bir Z harfinin olduğunu görüyoruz. Yani mesela kriminal araştırma bunu araştırdı mı? Yani harflerin uyumu, cümle uyumu, daha sonra işte yani kalemin tuttuğu ele kadar kriminal bir çalışma yapıyor ve bunların tamamını ortaya çıkarıyor. Ya mesela bir parmak izi örneği alındı mı defterin sayfalarından? Kimler bu, bu defteri e, ellemiş? Kimlerin doku örneği var? E, ve e, ya bir diğer tutarsızlıkta Sena sözde kurs hocasına e, konum atıyor, orada olduğunu söylüyor fakat e, başka bir yerde intihar ediyor. Yani orada e, kamera yok mu? Yani bak yine yine Rojin'in olayına geliyoruz. Yani e, orada kamera görüntüsü yok mu? Güvenlik yok mu? E, çünkü e, üniversitelerde e, güvenlik kameralarının yoğun olduğu yerlerdir. E, güvenlik görevlilerinin e, her tarafı gezip dolaştığı alanlardır. Yani öyle başıboş herkes her istediği yere e, gitmez, bir şey yapamaz, edemez. Yani bir de bir hani işte iddia da vardı, birkaç kez intihar girişiminde bulundu. Peki bunu kanıtlayacak deliller, veriler var mı elimizde? Yani bunu neye dayanarak söylüyorlar? Üstelik defter sayfasını o son sayfa diye elinde tutan o e, esmer e, el, elin olduğu e, defter sayfasının paylaşıldığı e, Twitter e, hesabı e, bir e, kız paylaşmıştı onu. İşte Sena'nın e, arkadaşı olduğunu iddia ediyordu. İkisinin birlikte çekilmiş fotoğrafları da vardı. Kendi Twitter hesabından da paylaşmıştı bunu. Ben onları da yayınladım. E, işte biz arkadaştık, işte gitmemeliydin, tamam ya gitmemeliydin de şimdi intihar girişiminde bulunduğunu iddia ediyorsunuz fakat bu iddianızı kanıtlayacak hiçbir veri ve delil yok. Üstelik orada e, işte bir e, öğretmenine aşık olduğu e, söyleniyor. Onunla ilgili daha önce kullandığı telefon görüşmelerinde işte WhatsApp yazışmaları var. Ya aslında burada da aslında ilahiyat fakültelerinde nasıl bir çürümüşlüğün olduğunu görüyoruz. Yani geçtiğimiz yıllarda hatırlarsanız bir imam e, rock müziği söylemişti, kendine bir grup kurmuştu. İşte rock müziği söylüyor, ezan okunduğunda gidip işte şey e, namaz vakti gidip ezanını okuyor ve namazını kıldırıyor. Yani bu böyle olmaz hoca, sen ne yapıyorsun dediler. E, ben profesyonel çalışıyorum dedi. Ben devlet memuruyum, zamanda ezanımı okurum. E, geri kalan zamanda rock'ımı yaparım dedi yani adam. Bir, bir defa da işte eşcinsel imam çıkmıştı. Niye? Çünkü ben <laughs> profesyonelim dedi. Ya gerçekten artık ya sinirden gülmeye başlıyoruz. Yani ilahiyatçılar artık böyle ayyaş, içkici, öğrencilerine tasallut eden, e, öğrencilerinin işte ırzını, namusunu hiçe sayan, işte o defterde şeyde mesajlaşmalarda ortaya çıktı, başka Elif adında bir kız da varmış. O Elif de epey bir konuşulmuş demek ki hem okulda hem de öğrenciler arasında, öğretmenler arasında. İşte ben Elif gibi değilim diyor mesela Sena. Orada resmini çekiyor. Peki bu Elif kim? Bu Elif'ten önce kimler vardı? Yani buradan aslında ben anne babalara seslenmek istiyorum ya da gençlere seslenmek istiyorum. Yani evet, belki hani dini duyarlılığınız gereği Müslümanlar olarak ilahiyat fakültelerini seçmek isteyebilirsiniz. Ya bu gayet normal. Lakin ilahiyat fakülteleri sizin bildiğiniz gibi değilmiş arkadaşım. Yani bakın bu mesajlardan çıkıyor ortaya. Adam sürüyle, çok affedersiniz, içki içmiş.
Evet.
Bira içmiş, adam ayyaş olmuş, adam öğrencisine göz koymuş, öğrencisinin e, duygusal boşluğundan faydalanmış, manipüle etmiş her şekilde. E, şimdi biz burada hani ahlaki bir üniversiteden bahsedebilir miyiz? Ahlaki bir e, üniversite yapısından, öğretmenlerden bahsedebilir miyiz? Bu mümkün değil. Ki gel gelelim, oradaki hocalar kendi aralarında Sena'ya yenge yenge diyorlarmış. Bunun kadar ahlaksız, bunun kadar rezil, bunun kadar haysiyetsiz, onursuz bir öğretim düzeni olabilir mi Allah aşkına? Bunu dünyanın hiçbir yerinde göremezsiniz. Yani gidin Uganda'ya, üçüncü dünya, beşinci dünya ülkesi diyoruz oralara. Yani gidin, yani bırakın işte Osmanlı'nın e, yıkılıp üstüne Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulduğu devleti bırakın. Oraya bile gitseniz siz bunu, orada bunu göremezsiniz. Ya nasıl oluyor da bir üniversite öğretmeni?
Ya şimdi şöyle bir şey görüyoruz ya Semra Hanım, yani evet öğrenciler öğretmenlerine ilgi duyabiliyorlar. Yani bu çocukluktan başlıyor gidiyor. Bunu, bunu hadi normal görüyoruz, onlar çocuk diyoruz. Öğretmenlerin birazcık kendisine de çeki düzen vermesi gerekiyor. Dediğiniz gibi ilahiyat fakültesine bu ne çürümüşlük, yani bu ne aymazlık.
Maalesef, maalesef.
Saçma sapan şeyler, işte viski fotoğrafı koymuş kıza demiş istersen git rektöre söyle, ki belli sarhoşken yazmış onları. Yani git rektöre söyle beni attırsınlar falan diye böyle mesajlar da göndermiş. Şahıs sonra da açıklama yaptı. Dedi ki e, Sena dedi daha önce de canına kıymaya çalıştı dedi. Yani defalarca benimle hiçbir ilgisi yok. Ben kendisinden hiç faydalanmadım. E, tabii faydalanmayı sadece cinsellik olarak algılıyor insanlar ama sen onu duygusal olarak faydalandın ama duygusal olarak kullandın sonuçta.
Maalesef. Tabii.
Bunu da eleştirmek lazım tabii.
Tabii tabii. Biz mesela Rojin'in okulunda da gördük. Hatırlarsanız üniversite yönetimi ısrarla olayın üstünü kapatma cihetine gitti.
E, işte, işte üniversitemizi kötülemeyin. Hatta orada öğrencileri manipüle ederek e, sansür uyguladıkları, konuşmayacaksınız dedikleri ve Rojin hakkında hiçbirisinin e, konuşmadığı ve e, korktuğu ortaya çıktı. E, yani sanki bir derebeylik üniversiteler, yani evet bir özerk yönetimdir üniversite. E, özerk yönetimi içerisinde tabii ki kendisini koruma alanı alanına alabilir, öğretmenleri, öğrencilerini kendi yapısını koruma e, cihetine gidebilir. Lakin konumuz o değil. Sen orada işlenen bir cinayeti öğrencileri e, sabote ederek, öğrencileri korkutarak örtbas etme girişiminde bulunamazsın. Yani bu dünyanın hiçbir yerinde yoktur inan Mustafa Bey. Ya mesela işte ben de Van yüzüncü Üniversitesi'nde okudum. İnşaat bölümü mezunuyum Van yüzüncü Üniversitesi'nde. E, yani inanın benim aklım almıyor yani yaşananlara. Bir rektör, bir dekan, dekan nasıl olur da e, bir e, yani üstelik şüpheli bir ölüm. Hala Rojin'inki şüpheli bir ölüm. Yani kim götürdü, kim öldürdü, kim yaptı, kim etti halen daha belli değil.
Evet.
Kim vurduya gitti kız. Ya üniversitenin bunu aslında en detaylı şekilde araştırması gerekirken üstünü örtbas etmeye çalışıyor. Sanki böyle bir derebeylik, sanki bir feodal yapı. Ee, ya üniversitelerin bir defa elden geçirilmesi gerekiyor. Ya bu, bu yapıyla biz hiçbir yere varamayız. Yani bırakın biz böyle kendimizi dünyada kanıtlamaya çalışmayı. Ya biz kendi içimizde bile kendimizi kanıtlayamıyoruz ki biz nereye kendimizi kanıtlayacağız? İşte aynısı Nur Sena Düzgün örneğinde öğretmeni onun işte duygularını istismar ediyor. Kızın ailesiyle e, bağının e, kopuk olmasından istifade ediyor. E, ya burada ben e, Sena'nın ölümünün ciddi anlamda şüpheli olduğunu düşünüyorum. E, çünkü bakın o defterdeki yazılar çok tutarsız, birbiriyle bağlantılı olmayan harfler, cümleler söz konusu ve e, buradan ailesine de seslenmek istiyorum. Ya siz o defteri bir defa kriminal araştırmaya verecektiniz, üstündeki parmak izlerini kontrol ettirecektiniz ve üniversite içerisinde e, orası çok mu kör nokta? Yani onkoloji bölümünün bahçesi çok mu kör nokta? Nasıl oluyor da e, üniversite orayı görmüyor? Yani kız nasıl öldü bilmiyor. Yani belli ki kızın e, son anına kadar birileri takip ederek ölümünü sağlamış. Yani şimdi hani gerçi hani mahkeme süreci de var.
Yani çok Tabii, tabii.
Yani bunu etkileyecek cümlelerde kuramıyorum.
A araştırılması gerekiyor zaten. Çok garip, aile de bununla ilgili çok ciddi bir açıklama yapmadılar. En son bir iddia vardı. Amca aile mezarlığına istememiş, eee, reddetmiş diye böyle bir iddia geldi ve daha sonra da anne avukatı aracılığıyla bir açıklama yaptı.
Maalesef tabii.
İşte avukat diyor ki, evet, diyor ki biz travma yaşayacağız, bize niye üstümüze geliyorsunuz?
Aracılığıyla evet bir açıklama yaptı.
Yahu ölmüş bir kızdan bahsediyoruz. Kızınız ölmüş. Yani kendini mi, gerçekten kendi hayatına son mu verdi? Buna zorlandı mı yoksa biri tarafından mı yapıldı? Daha henüz bilinmeyen, eee, bir gerçeklik taşıyor. Çünkü çok garip, biraz önce de Sevilay Hanım'ı gördüm yorumunu. Eee, Sevilay, eee, Demirsu avukat. O da şey demişti, yani önce işte intihar, hayatına son vermeye bu eylemi gerçekleştirirken, eee, şey yapıyor, ip yetişmiyor, ayağının altına kozalak taşıyor.
Hı hı.
Hangi ara kozalak taşıdı, hangi ara bu notları yazdı, hangi ara şunu yaptı gibi, e, birçok soru işareti de koymuştu. Yorumda, chatte gördüm, yorumu kaybettim, ekrana getiremedim. E, yani bunların hepsine şöyle daha henüz bir şey netleşmemiş. Aile biz travma yaşıyoruz şu an, bizi üzmeyiniz lütfen sosyal medyada E, gibi bir açıklama yapıyor annenin. E, ama
Bakın aynısını Güran ailesinde de gördük. Yani Narin'in ölümünde, Narin'in e, olayının açığa çıkarılması için Narin'e bir avukat bile tutulmadı hatırlarsanız.
Evet, evet.
Yani aile ısrarla kendisini aklama peşine düştü.
Evet.
Yani olayları böyle çok manipüle ederek farklı bir noktaya götürmeye çalıştı. Yani bunu niye yapıyorsunuz ki? Yani mesela işte Narin'in ailesi de, e, Sena'nın ailesi de, aslında her ikisi de e, kızlarının arkasında e, durmayan aileler. Yani maalesef, maalesef yani Narin çiçek daha küçücük yaşında kaybolup gitti bu dünyadan. Sena neşe dolu, hayat dolu. Ya bakın diyoruz işte ailesiyle arası bozukmuş, kopukmuş. Bakın ailesi öldükten sonra bile kıza sahip çıkmadı. Ama tüm bunlara rağmen e, Sena ayakta durmaya hep gayret göstermiş. E, kalacak yer bulmak için gidip hafızlığa yazılmış da hafızlık kursunda kalıyormuş. Yani ısrarla mücadele eden aslında bir kız profili var bizim karşımızda. E, ve arkasında hiçbir desteği olmayan bir kız profili. Dolayısıyla böyle olan birisinin hayattan hemen vazgeçip, üstelik de bir e, hocasının saçma sapan e, aşkı ya da karşılıksız e, sevgisi yüzünden e, hayatına son verecek bir e, genç profili yok ortada. Ya bunun ciddi anlamda araştırılması gerekiyor. Yoksa bu Diyarbakır'da e, işlenen e, son cinayet ya da tırnak içinde intihar olmayacak ya da e, ilahiyat fakültelerinde ya da diğer fakültelerde e, kız öğrencilerinin duygularını istismar eden hocaların e, son versiyonu olmayacak. Çünkü o iddia edilen hocayla ilgili de biliyorsunuz işte soruşturma açıldı. Şimdi e, işte okula artık gidip gelmiyor. Ne zamana kadar? Tekrar bu soruşturma bitecek, o tekrar okuluna gidip gelecek. Tekrar içkisini içecek, tekrar ayyaş olacak, tekrar başka bir kız öğrencisinin duygularıyla oynayacak.
Evet.
Bu böyle sürüp gidecek. Ve biz de e, toplum olarak bunu artık bir şey yapacağız yani, bunu normalleştireceğiz. Daha önce de böyle olmuştu diyeceğiz. Yani işte Sena gitti, Elif gelecek belki, Ayşe gelecek, belki Maria gelecek, belki başka birisi gelecek. Ya biri biri gidecek, diğeri gelecek. Ama hepsinin Diyarbakırlı olması ve e, Diyarbakır'da olması e, tesadüf olamaz.
Maalesef.
Yani yaşamda tesadüfe yer yoktur. Diyarbakır'da neden bu olaylar oluyor? Neden kadınlar ve kızlar e, güvende değil aslında imajı yaratılmaya çalışılıyor? Aslında yapılmaya çalışan, çalışılan olay ne? Yani biz aslında bunda neyi görmeliyiz? Ya Sena olayı oldukça karmaşık, tıpkı Narin'inki gibi. Yine Narin'in arkasında bir defter bırakıp gitmedi ama Sena'nın bir defteri var. Üstelik dediğiniz gibi işte altına tezek koyuyor, sonra kozalak koyuyor, sonra arada geliyor yazıyor, bir de gülücük koyuyor böyle. Öyle olan birisi gülücük falan koymaz ki, ne diyorsun sen? Yani intihar edecek birisi niye güle güle ölüme gitsin? De- deli mi yani bunu şey yapan, yani inandırmaya çalışan kişi her kimse? Ben Sena'nın gerçekten intihar ettiğini düşünmüyorum. Yani bu bunu düşün, düşündürmeyecek çok veri var elimizde. Birincisi defterde yazılan e, kelimeler e, birbiriyle uyumlu değil diğer sayfalarla. Sonra e, harfler birbiriyle uyumlu değil. Daha sonra ölüme giden kişi birine e, konum gönderip sonra başka bir yerde intihar etmez. Yani hayatın aslında ya da ölümün, intiharın olan akışına aykırı e, bir sistem orada söz konusu. Yani belki de birkaç kişinin Birlikte planlayıp organize ettiği bir cinayet de olabilir bunun arkasında, bilemiyoruz. Ama ailesinin yapması gereken bunu en ayrıntılı şekilde ortaya çıkarılmasını sağlamak olacaktır. Kamuoyunun vicdanının rahatlaması için. Hepimiz çünkü Sena için gerçekten çok üzülüyoruz.
Maalesef hani se-, senalar, e, biter mi bitmez mi? Aslında sizin de dikkat, e, şey yap, dikkat çektiğiniz nokta o. Yani Sena gitti, en azından senalar ölmesin. Yani böyle her şey gizemli kalmasın. Çünkü Rojin gizemli kaldı. İşte, e, bu olay biraz gizemli şu an ve sonuç ne olacak bilmiyoruz. Ama dediğiniz gibi hoca da, yani Ahmet isimli hoca da muhtemelen, e, birazcık bu sen, Nur Sena gündemden düşünce çat diye tekrar göreve getirilecek.
Tabii.
Görevine devam edecek. En fazla başka bir üniversiteye gönderilecek.
Tabii tabii.
E, ama burada şu sorgulanmayacak belki de.
Tabii tabii. Tabii.
Yani öğrencisiyle ilişki yaşamış adam kardeşim. Bu tamamen görevden değil. Yani üniversitedeki görevinden değil, tamamen memuriyet hayatından men edilmeli. Özel sektörde gitsin kendine bir şeyler yapsın.
Tabii.
E, çünkü etik değil. Öğrencisine emanet olarak görmüyor.
Tabii.
Öğrencisini yetiştireceği birey olarak görmüyor. Onu kendine eş, sevgili, partner olarak görebiliyorsa bu kadın için de erkek için de bir problemdir. Yani bunu öncelikle bunu idrak etmeleri gerekiyor.
Tabii.
Biz çocuklarımızı üniversiteye ya da herhangi liseye gönderirken şey demiyoruz ki gitsin kendine de orada bir hocayı koca olarak alıp gelsin ya da eş olarak bir kadın eş bulsun kendine gelsin diye göndermiyoruz sonuçta. Bunlar, e, yani bu, en azından oradaki gelen bütün öğrenciyi talebe olarak görmeli. Bunlar talep edenler, bunlar öğrenci, bunlar bilgi almak için geldiler ve benim tek bir görevim var. Bunlara bilgiyi vermek, öğretmek. Onlarla aşk yaşamak, meşk yaşamak olmamalı. Yani bunu artık idrak etmeliler. Bu da müthiş bir ders olmalı artık, e, hepsine.
Yani Dekan Bey de biliyorsunuz bir açıklama yaptı.
E,
İşte ağlayan gözlerle bir açıklama yaptı. Duygusal manipülasyon yaptı aslında.
evet.
Yani sizin vicdanınıza dokundu mu bilmiyorum, yani izleyicilere soruyorum bunu ama benim vicdanıma zerre kadar dokunmadı. Çünkü orada bir e, tiyatral e, bir sekans falan yapıldı sanki. Böyle hepimizin gözünün içine bakan bizimle.
Evet, halkla ilişkiler birimi, halkla ilişkiler birimi hemen metni hazırlar. Der ki şuradan biraz ağlarsanız, biraz duygusal bir şey yaparsak hocam iyi olur falan der. E, o da halkla ilişkiler biriminin senaryosunu oynadı.
Yani orada hocalar bile Sena'ya yenge yenge. Ya düşünsenize üniversite okuyorsunuz. Ya bir şekilde bir öğretmeninizi sevmişsiniz ya da işte o size yanaşmış. Siz artık böyle ciddi bir şeyler yaşayacağınızı düşünmüşsünüz. Belki işte sözleneceğiz, belki evleneceğiz, belki işte ileriye dönük hayaller kuruyorsunuz. Ee, ondan sonra bir masum düşünceler kuruyorsunuz. Ama adam tutup size böyle yaşadığınız her şeyi etrafa anlatıyor. Sonra etraftaki herkes size yenge yenge diye bahsetmeye başlıyor. Üniversitede düşünsenize ya adım atacak yeriniz kalmamış. Çünkü ya sizin bir özel, herkesin bir özel aurası vardır. Sizin o auranızı yok etmişler. Yani her taraftan kuşatmışlar sizi. Böyle bir dedikodu tenceresinin içindesiniz. Dekanın nasıl oluyorsa bundan haberi olmuyor. Rektörün haberi olmuyor. Böyle şey olabilir mi Allah aşkına? Yani bir defa onların kendine çeki düzen vermesi lazım. Yani kim bilir araştırılsa onların altından neler çıkacak. Ya biz sadece Sena'yı biliyoruz. O üniversitede o öğretmenlerin, dekanlarının, gelmiş geçmiş rektörlerinin kim bilir e, ne kadar öğrenciyle çok affedersiniz işte duygusal ya da fiziksel ilişkisi oldu da bunu örtbas ettiler. Bunların hepsinin araştırılması, ortaya çıkarılması gerekiyor ki e, öyle, veliler de gönül rahatlığıyla e, çocuğunu hangi okula göndereceğini bilsin. Yani bu, bu manada ben ciddi anlamda ilahiyat fakültelerinin e, çok ciddi anlamda elden geçirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani gö- gönderiyorsunuz çocuğunuzu ilahiyat ya da e, işte İmam Hatip. Ya İmam Hatiplerde kim bilir neler yaşanıyor. Yani biz çocuklarımızı işte Cumhurbaşkanı Erdoğan diyor ya işte dindar nesil yetişsin. Yahu dindar nesil nerede yetişecek? Adam kız öğrencisinin duygularını manipüle etmiş, istismar etmiş duygularını, mahvetmiş kızı. Ve en sonunda da kız öldü. Nasıl öldüğü de belli değil. Yani intihar etme olasılığı çok düşük ama şu anda elimizde başka veri yok. O yüzden intihar etti diyoruz.